Eğer böyle bir şey yiyorsak biraz bu sünecek.
Oo. Şöyle.
Hadi gelin bu lezzetli kahvaltı için Kemalpaşa Mahallesi Tarla Sokak'ta bulunan Culto'ya gidiyoruz.
Burada çok güzel bir kahvaltı karşıladı bizi. Her daim gelen taze çay.
Çay senin Burak.
Çay benim.
Limonata benim. Biliyorsun biz burayı flambe üzerine açtık. Flambe hamurumuz var ama keyifli bir kahvaltı tabağı yazmak istedik. Burada aslında Karadeniz bölgesinde Görele pidesi olarak geçiyor, Trabzon pidesi olarak geçiyor. Onu mozzarella peyniriyle ve üzerine de yumurta hazırlayarak bir yorumlama yapmak istedik. Kenarlarını da tereyağıyla lezzetlendiriyoruz. Çanakkale salçamız var, kendimiz baharatlandırıyoruz. Havuçtan güzel tarçınlı bir reçel yaptık. Zeytinimiz var, ezine peynirimiz var ve salatalık domatesimiz var. Böyle bir kahvaltı 280 TL. Burada da flambemiz var. Geçen gün sen çok beğenmiştin. 4 peynirli flambe hazırladım yine senin için.
Eğer böyle bir şey yiyorsak biraz bu sünecek.
Kesinlikle. Oo. Şöyle.
At ağzına bari de ritüel yerini bulsun. Yumurtayı da ben patlatayım bari.
Sen bir türlü peynire ulaşamıyorsun.
Ama hep peynirleri sen yedin. <laughs> Ben de göstereceğim diye. Neyse. Çay ne kadardı?
15 TL.
Limonata 140 TL ile.
140 TL. Flambe de 300 TL. Bu lezzetleri tatmak isteyen herkesi Culto'ya bekliyoruz.